Arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte karnabahar kısırı yapacağız. Çiçek çiçek ayırmış olduğum ve yıkadığım, suyundan arındırmış olduğum karnabaharlarımı rondomun içerisine yerleştiriyorum. Ve bunu bulgur kıvamında çok da inceltmeden rondodan geçireceğim. Gördüğünüz gibi bu incelik gayet yeterli ve bütün karnabaharlarımı aynı şekilde rondodan bu kıvamda incelteceğim. Tenceremin içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum ve üzerine bir baş küçük küçük doğramış olduğum soğanımı da ilave ediyorum ve burada soğanlarımı kavuracağım. İçerisine bir baş taze sarımsağımı da küçük küçük doğradım. Onları da ilave ediyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Ve şimdi bir kaşık domates salçasını da içerisine ilave ediyorum. Siz bunu biberde karışık bir salçada koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Rondodan geçirmiş olduğum karnabaharlarımı ilave ediyorum. Bu kısır harika olacak ve kesinlikle karnabahar kokusunu almayacaksınız. Yaklaşık bir 5 dakika kadar tencerede kavuracağım ve karnabaharlarım burada yumuşayacak. Karnabaharlarım kavruldu. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve karıştırıp soğuması için bir kenara alacağım ve bu arada içerisine karıştıracak olduğum sebzeleri küp küp doğrayacağım. Karnabaharlarım soğudu ve onlar soğurken ben de sebzelerini hazırladım. Küp küp bir adet salatalık, bir tutam taze soğan, maydanoz ve taze nane ve domatesleri de küp küp doğradım ve şimdi hepsini karıştıracağım.
1 yemek kaşığı da limon suyu ilave ediyorum. Siz dilerseniz nar ekşisi de ilave edebilirsiniz. Harika oluyor. Ve karıştırdıktan sonra servisimi yapacağım. Harika bir diyet kısır olacak. Karnabahar kısırım servise hazır. Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.